Epson L3111 Atık Mürekkep Pedi Sıfırlama. Yazıcınızda mürekkep damla ışığı ve kağıt ışığı kırmızı yanıp sönüyorsa atık mürekkep pedi ömrü dolmuştur. Öncelikle yazıcımızın sayacını programımızda kontrol ediyoruz. Bu kısımdan programı indiriyoruz. Şu şekilde direkt iniyoruz zaten. Program indiğinde masa üstüne kısa yol oluşturuyor. Türkçe olan çalıştırıyoruz. Şu şekilde bir ekran geliyor. Atık mürekkep sayaçları. Şu kısımdan yazıcımızı seçiyoruz. Yazıcımız USB kabloyla bilgisayara bağlı olması gerekir. Buradan atık mürekkep sayaçlarını okuyup doluluk oranını da görebilirsiniz. Bizim yazıcımızın sayacı daha %76'da. Tam dolu değil ama ben nasıl sıfırlanacağını size göstereceğim. Atık mürekkep sayacı sıfırla diyoruz. Burada size bir giriş kod anahtarı soracak. Bu anahtarı almak için web sitesinden ürün linkinden sepete ekle diyoruz. Ardından sepeti görüntüle, ödeme sayfasına git. Bu kısımdaki bilgileri dolduruyoruz eksiksiz bir şekilde. E-mail adresinizi ve telefon numaranızı yazmayı unutmayın. Siparişi onayla diyoruz. Siparişi onaylayıp ödemeyi geçtiğinizde mail adresinize bir key anahtarı gelecek. Mailinize gelen key anahtarını kopyalayıp programa yapıştırıyoruz. Ardından tamam seçeneğine tıklıyoruz. Sayaç sıfırlama işleminin bittiğini söylüyor. Yazıcıyı kapatma tuşundan kapatıp tekrar açtığımızda hata ışıkları sönmüş olacaktır.
Tekrar programa gelip mürekkep sayaçlarını kontrol ettiğimizde sayacın sıfıra düştüğünü görmüş olacaksınız. İşlem kısa ve basittir. Ayrıyeten programdan kafa temizleme ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Baskı kafası silik silik yazdığında bu işlemle temizleme işlemi yaparak görüntüdeki bozuklukları giderebilirsiniz. Bu işlemi iki defadan fazla yapmayın. Daha fazla yaparsanız atık mürekkep haznesi bitti uyarısını daha erken vakitte alırsınız.